Merhaba arkadaşlar, Çilek Bir Yerde, Çilek Bir Yerde'nin part 2'sine hoş geldiniz. Benim adım Çilek. Bugün ikinci yere geldik ve bu sefer Samanyolu Miniş'le bir takılacağız. Samanyolu Miniş, Samanyolu'na gelmedik şu anda. Biz Samanyolu değiliz. Ama biz şu anda Yumuş Dünya'dayız. Pardon, Samanyolu bir sonrakindeydik galiba. Biz şu anda Yumoş Minişler şeydeyiz. Kameramanlığındayız. Ve onların böyle yumoş bir yeri vardı. Ben de o yumoş yerde bir yumoş minişler çektim. Diktim. Yumoş minişleri şöyle yaptım arkadaşlar. Yumoş minişler zıplarsanız alışıyorlar. Ama tam 3 gün gerektiriyor. O yüzden ben yapmayacağım. Çünkü hiç uyumadan, hiç yorulmadan, hiç mola vermeden koskoca 3 gün. Hem de hiç yemek yemeden ve hiç su içmeden. İğrenç olurdu. Neyse. Çilek bir yerde. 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 Çilek. Boş verin. Arkadaşlar ben şu anda o Flora'nın şeyindeyim, burnundayım. <laughs> Sadece böyle bir yumoş dünya göstermek için bir videoydu. Çilek bir yerde de bundan sonra daha yumuşak ve daha güzel videolara görüşmek üzere. Çilek bir yerde.